Merhaba Esmen. Merhaba Niloya. Merhaba Baby Alive. Ay bu Baby Alive'ın saçlarına ne olmuş böyle? Cadı gibi olmuş ha. Cadı Baby Alive seni. Sen cadı mı oldun? Korkutma benim oğluşumu. Korkutma. Hadi onun saçlarını düzeltelim. Güzel Baby Alive olsun. Esmen. Esmen. Sana sürprizim var. Sana sürprizim var. Ne acaba? Geliyor sürpriz. Bak bak geliyor sürpriz. Sürpriz geliyor. Aa, bir sürü sürpriz yumurtalar. Esmen'in sürprizi Kinder Joy sürpriz yumurtalar. Esmen, sevdin mi sen sürprizini? Nasıl, beğendin mi? Beğendin mi bunları? Bak bir sürü. Kızlar için olanı da var, erkekler için olanı da var. İki tane erkek olanı var. Bak bunlar mavi. Bak burada mavi işaretleri erkekler için. Kızlar iki de pembe olanlar. Bunlar da kızlar için. Nasıl? Al. Al hadi bunları da. Bana mı vereceksin? Al. İstemiyorsun. Evet, çünkü o kız için olanıydı. Bak bu da erkek için olanı Esmen. Mavi. Bak nasıl da aldı biliyor ya. Açalım mı onu? Açalım mı? Açalım mı aşkım? Açalım mı? Esmen. Hadi açalım gel. Getir. Açalım. Açalım açalım. Ham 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 yapacak mı? Mam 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 mam. Ay senin saçların ne kadar güzelmiş böyle. Esmen. Esmen. Bak bak bak. Ay bak açtı annesi Esmen'e. Senin buralarına ne olmuş böyle? Sen niye oralarını kirlettin? Ne yedin bakalım sen? Neyse artık bir tane daha çikolata yiyeceksin şimdi. Az önce de çikolata yemiştin, o yüzden kirlenmişti değil mi? Şimdi Esmen bir daha yiyecek çikolata, o yüzden çıkarmamıza gerek yok. Tekrardan kirlenmesin. Değil mi Esmen? Bak Esmen bak ne çıktı senin şansına. Bu ne ya böyle, bu petrollerde olan şeylere benzemiyor mu? Bak. Başka ne varmış? Aa, burada gösteriyor ne olduğunu aslında. Burada kağıdı var. İçinde ne varmış acaba? Onu gösteriyor. Nasıl olacakmış bu? Bu nedir acaba ya böyle Esmen ya? Bak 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 bak. Bak ne çıktı. Evet bak. Bak aşkım. Sen onun çikolatasını mı istiyorsun?
Böyle bir şey çıkmış arkadaşlar. Ya Esmen. Böyle bir şey çıkmış. Evet, tam ne olduğu belli olmuyor ama şu oyuncak gayet güzel bir şeye benziyor. Esmen bununla oynayabilir. Değil mi Esmen? Bak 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 bak. Küçük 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 küçük. Küçük. Hemen ağzına alacak ha. Hemen ağzına alacak. Önünde fırçası var. Esmen huylandı. Hani çikolatası nerede onun? Bakalım bakalım. Çikolatasını ben yiyebilir miyim? Ne yaptın ama kaybettin ya. Ne yaptın ki? Ne yaptı acaba bu çikolatasını Niloya? Bilmiyorum. Esmen ne yaptın ya? Nereye gitti onu ben yiyecektim ama. Ham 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 yapacaktım. Sen yedin mi yoksa sakladın mı onu? Benden gizli mi yiyeceksin yoksa ya? Sen benden gizli onu yiyemezsin. Yoksa seni yakalarım. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Yakalarım seni, yakalarım. Daha sonra seni ısırırım. Isırırım da ısırırım. Bu kollarını ısırırım. Daha sonra seni ısırırım. Yanaklarını ısırırım. Ham ham diye ısırırım. Of, çok yoruldum Esmen ya. Şöyle kucağına oturacağım ben senin. Esmen. Esmen sana doyamıyorum ki. Bu kollara doyulur mu hiç? Çok tatlısın maşallah sen ya. Çok tatlısın ya Esmen. Benimle neden ilgilenmiyorsun ama? Neden benimle ilgilenmiyorsun? Bak ben ne kadar tatlı bir bebeğim. Esmen bak ayakkabılarıma bak. Tişin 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 tişin. Sana ayak attım bak. Tişin. Esmen çok tatlısın sen çok. Neden kafama vuruyorsun? Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Biz Esmen'le çok eğlendik. Sizler de umarım eğlenmişsinizdir. Bizleri tekrardan görmek istiyorsanız kanalımıza abone olun. Videomuzu beğenin. Çok öpüldünüz. Bay bay.